Merhabalar herkese. iki bin on dokuz Y D T yabancı dil sorularını inceliyoruz. Soruları teker teker ele alıp ameliyat masasına yatıracağız ve bakacağız ki bu sorunun derdi neymiş. Evet, ilk sorular bildiğimiz gibi kelime bilgimizi ölçmeye yönelik. İlk soruyu inceleyelim hep beraber. Soruya geçmeden önce sizlere kelimeleri vermek istiyorum arkadaşlar. A şıkkı isolation. Isolation Türkçe'ye de geçmiş. Yalıtım, izole etme, yalıtım, soyutlanma, soyutlanma, kendini diğerlerinden ayırma işlemi. B şıkkı concern, concern endişe anlamı da var. Endişe, ilgi anlamı da var. Ama daha çok endişe kullanılıyor arkadaşlar. C şıkkı awareness, farkındalık demek. Çokça kullanılıyor awareness. Özellikle environmental awareness, çevresel farkındalık, political awareness, politik farkındalık, social awareness, sosyal farkındalık kullanılıyor bununla birlikte. Raise awareness da, raise awareness da kullanılıyor arkadaşlar. Raise awareness, farkındalığı artırma. D şıkkı demand. Demand arkadaşlar talep, istek. Talep, istek. Demand. Talep diyelim. E şıkkı variety, çeşitlilik. Variety, çeşitlilik diyelim buna. Çeşitlilik. Evet. Şimdi as soon as the computer was invented. As soon as the computer was invented. Bilgisayar icat, icat edilir edilmez. As soon as o anlamı veriyor cümleye. Tre, er, tre, mez. İcat edilir edilmez. A growing, growing büyüyen, gelişen, artan miktarda bir şey olmuş. Büyüyen, gelişen miktarda bir şey olmuş. Ne yapmış? Evolved, ortaya çıkmış.
Kim tarafından? Mühendisler ve bilim insanları tarafından bilgisayarlara artan miktarda bir şey ortaya çıkmış. Onun ne olduğunu bulacağız. Artan miktarda, burada growing önemli. Artan miktarda ne ortaya çıkabilir? Onu bulacağız. And numerous, numerous, many anlamı da çıkabilir bundan arkadaşlar. Many, birçok, çok, birçok üniversite started their own projects to produce them in the nineteen forties. bin dokuz yüz kırklarda onları üretmek için kendi projelerine başladılar. Hmm. Peki artan miktarda ne ortaya çıkabilir? Bilgisayar icat edilir edilmez bilim insanları ve mühendisler tarafından bilgisayarlara artan miktarda ne ortaya çıkabilir arkadaşlar? Tabii ki talep ortaya çıkacak. Talep ortaya çıkacak. Doğru şıkkımız demand. Artan miktarda talep ortaya çıktı. Burada gramerine de bakalım arkadaşlar. Şimdi olay ne zaman geçiyor? Burada nineteen forties, bin dokuz yüz kırklarda. Hmm, bin dokuz yüz kırklarda olduğu için geçmişte belirli bir zamanda olmuş ve bitmiş olduğu için neyi kullandığı? Started. Simple past tense. Üstte de pasifi kullandı. Yine simple past tense. Pasif halini kullanıyor. Yine geçmişte olup bittiği için.